Bu mağaza bizim en büyük mağazamız olacak. 500 metrekare boyutuyla şimdiye kadar birlikte çalıştığımız iş ortaklarımızın açtığı mağazalardan çok çok daha büyük bir mağaza olacak. Ve bu mağaza çok ciddi bir deneyim alanı sunacak bütün müşterilerimize, ziyaretçilerimize. Aynı zamanda Samsung'un bütün ürün yelpazesini bir arada görebilecekleri ama aynı zamanda deneyebilecekleri bir alan olacak. Fakat bu kadarla da kısıtlı kalmayacak. Aynı zamanda burada çok farklı satın alma koşulları, operatör kontratlarını bir anda erişebilecekleri, hangi operatörden olursa olsun, çok ciddi şekilde geniş yelpazede bir aksesuarın bulunduğu, bir bakıma aslında teknik servis konusunda da çok hızlı hizmet alabilecekleri çok keyifli bir ortam olacak.